Herkese merhaba arkadaşlar. Bakalım bizleri 8 Mart gününde, 8 Mart Çarşamba günü bizlere neler bekliyormuş? Hemen sizinle birlikte ben de öğreneceğim. Şu an açtım haritayı. Az önce Dolunay Şifa Atölyesi'nden çıktım geldim ayağımın tozuyla. Bu arada çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir şifa atölyesi düzenledik. Ve o güzel enerjiyle, o mis gibi arındığımız o enerjiyle şu an sizin karşınızdayım. Hazır masadan kalkmadan güzelce size bir 8 Mart gününün astroloji yorumunu yapmak istiyorum. Bakalım, bakın yine Ay Başak temasıyla gündemimizde. Yani şunu söylemek istiyorum. Saat 18'e kadarki süreçte Başak enerjisini hala gündemimizde olacak. Başak'la ilgili fark ettiyseniz 2-3 gündür hep bu enerji gündemimize geldi. Yani demek ki bu toprak konuları, bu iletişim konuları, bu cihaz, bu araç konuları, bu düzen, sağlık konularımız çok ön planda olduğunu gösteriyordu. Ne olacak bu vatan, millet, Sakarya enerjisi net bir şekilde Ay Başak'ın yapmış olduğu açılarla bize bunu yaşattı, hissettirdi doruklarda. Bu aynı zamanda savaş menzilimiz, kendi evimiz, kendi iş yerimiz, kendi arkadaş ortamımızla, kendi yolculuklarımızla ilgili de alanları tetikledi. Saat 18'e kadar da tetikleyeceğini bilmenizi istiyorum. Şimdi hatta neler var söylemek istiyorum. 18'e kadarki süreçte Plüton'dan bir açı alacağız. Plüton'dan aldığımız açı 120'lik bir açı, yani güzel bir açı. Bana ne yapacak biliyor musunuz? Gücüme güç katacak. Net söylüyorum. Ben daha bir arındım, ben daha bir güçlendim, bunu gösteriyor. Eğer ki sen güçlenemediysen bu Plüton seni önce bir dövecek, sonra güçlendirecek. Ama sen huzurla, kolaylıkla güçlenmeyi seçtiysen, örnek veriyorum, biz az önce bir meditasyon atölyesinden çıktık. Yani biz aslında dolunayın enerjisini kendimize yedirdik güzel bir şekilde. Belki sen de bir bulunduğun şu an ortamda biraz huzur, biraz inziva enerjisi çekilerek huzurlu bir şekilde yükselmeni sağlayacaktır bu Plüton'un güzel açısı. Neden meditatif diyorum? Çünkü karşıda sert bir şekilde Neptün bulunduğu için güzel arkadaşlarım. Şimdi bize yine su konularıyla ilgili bakın Oğlak teması Satürn'den bir enerjisi vardır. Satürnyen'de de Oğlak. Nedir? Bir şeyi sınırlamak, kısıtlamak, hapsetmektir. Yani suyla olan bir şeyi hapsetmesi boruları göstermektedir. Su boruları, suyla bağlantılı işte betonlar, daireler, iş yerleri, bununla ilgili güçlü belki su baskınları, belki işte su çalışmaları ya da suyla bağlantılı cihazlarla ilgili hani buradan çıkmadan önce son golünü atıp gidebilir. Bilginiz olsun. Bununla ilgili kısımlara lütfen ayrıca dikkat edelim. Bunun dışında Ay Plüton güzel açısını yaşarken bize bulunduğumuz ortam, iş konuları, birlikteliklerimiz, ortaklı gruplarımız, işte patronumuz veya kocamız veya babamız bu sembolleri göstermektedir. Bununla alakalı güçlendiğimiz, bunlara karşı güç gösterisi yaptığımız, kolayca güç gösterisi yaptığımız bir durumu göstermektedir bu durum. Şimdi öte yandan bakalım. Burada güzel arkadaşlarım, Ay Vertex'le nasıl bir açıda? Dünkü açıda. O yüzden dünü anlatmıştık. Neden bunlar böyle oluyor kısmını söyleme. Enerjimiz saat 18'e kadar devam edebilir. Bunun dışında bize neler veriyor diye baktığımızda saat 18'e döndüğümde güzel arkadaşlarım artık akşam 6 itibariyle burç değiştiriyoruz ve gündemimiz şu olacak. Ay terazi enerjisiyle bana güzel güzellik konuları, estetik konuları, konfor konuları, ilişkiler konuları, kaliteli giymek, kaliteli görünmek, kaliteli ilişkiler yaşamakla ilgili gündemim olacak. Ne derseniz deyin, ben artık böyle bir enerjiye giriyorum. Belli yani. Önümüzdeki 2 gün boyunca da bunu konuşuyor, bunu yaşıyor ve bunu yaşatmak istiyor olacağız. Ve buraya baktığımız zaman güzel arkadaşlarım, Ay Ceres enerjisiyle kavuşumuyla bana beslenme koşullarımla ilgili gündemleri verecek. Ne beni besliyor? Ne besliyormuş? Bakın terazi besliyormuş. Yani ilişkiler beni besliyor. Beni besleyen ilişkileri masaya yatırıyorum. Beni mutlu eden güzel konuları masaya yatırıyorum. Güzel konular belki benim işte kuaför konularım olabilir, ilişkilere bakış açım olabilir, ilişkilerden aldığım haz olabilir güzel arkadaşlar. Bunları söylüyor olabilir. Yine bunu yaparken tam da terazinin karşısındaki sembollere baktığımızda belli ki ben görselliğe akşam 6 itibariyle özellikle akşam ve perşembe günü görsellik konuları benim için ön planda olacak. Ve bu aynı zamanda ne olacak güzel arkadaşlar? Hemen şunu söylemek istiyorum. Sosyal medyada işte evini, barkını güzelleştiren, saçını başını güzelleştiren, aracını güzelleştiren, işte ilişkilerini güzelleştiren, güzel şeyleri ön plana getiren gündemler yaşatacak bana. Belki de kendimi güzelleştirdiğim ve bunu fotoğrafa dönüştürdüğüm, aynaya çok baktığım ya da gerçekten fotoğraf çektirmeyi düşünüyorum, fotoğraf çektirmeye gittiğim bir gündem olabilir. En basit tabiriyle söylüyorum.
Güzeldir de bu durum. Yani ilişkileri beslediğimiz bir süreç. Muhteşem. Şimdi buraya baktığım zaman yarın ben şu sembolleri size anlatıyor olacağım. 9 Mart Perşembe günü. Ama ben her zaman şunu fark etmişimdir. Bir gün önceden bunu yaşattıracak. Çünkü oradaki gezegenler güçlü gezegenler. Ben size çarşambanın enerjisine hafiften bunu yaşayacağımız ama perşembe de bunların bir benzerini anlatacağım, haberiniz olsun. Çarşamba akşamı ve çarşamba akşamı bilhassa etik olmayan konulara, işte yara veren konulara, hak, hukuk, adalet konularına, hukukun işleyemiyor bu hukuk gibi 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 böyle serzenişlerle ilgili gündem yaşatabilir. Buradan çünkü bakın Lilith'ten de açılacak ve Vulkanus'tan da açılacak. Evet, açısı güzel ama bu benim olayı şiddetli, kaosu daha hızlı, daha kolay açığa çıkarmama sebep olacak. Yani ben burada ne yapıyor olacağım güzel arkadaşlarım? Burada bana şunu söylemekte. Böyle bir konuda yükselişler yaşayacağım. Ne ile ilgili? İşte aslan temasıyla, aşk konuları, ilişki konuları, çocuk konuları ile ilgili gerildiğim, belki bir mahkemem varsa işte velayetle ilgili ya da ne bileyim nafaka ile ilgili zorlandığım bir süreçleri gösterebilir. Veya işte aşk, sevgili, bazen ilişkiler de birbirlerini mahkemeye veriyorlar, şahit oluyorum danışmanlıklarını, bunları da görüyorum, saygı duyuyoruz tabii ki. Bunlarla ilgili de gündemler söz konusu olabilir arkadaşlar. Ay çok özür dilerim, esneyecektim şimdi. Ay çok özür diliyorum. Gece olmuş 11.30. Hemen anlatıp kaçacağım. Sonra bakıyorum buradan başka bana hangi bilgi verebilir? Bakın Admetos'la açıya girecek. Demek ki ben 8 Mart çarşamba akşamı akşam saatlerinde böyle bir dona kaldığım, anlam veremediğim bir fotoğraf, bir belge, bir evrak, bir haberle hem böyle bir yüreğim çarpıyor, hem böyle bir şaşırıyorum, dona kalıyorum. Konuşma konusunda da böyle iletişimde de sıkıntı yaşadığım bir anı yaşayacağımın göstergesi. Bu kardeşimle ilgili olabilir. Az önce baba, patron, koca demiştik. Bunlarla ilgili olabilir. Aşk hayatıyla ilgili olabilir. Ya da bir cihazın çalışmaması ve dona kalması ya da benim dona kalmamla ilgili bir gündem söz konusu olabileceğini gösteriyor. Yine çarşamba akşam saatleri, öğleden sonra akşam saatlerinde ben biraz iş grupları veya topluluklarla, gruplarla alakalı konuda biraz restleştiğim, sertleştiğim durumlar olabilir. Birilerinin ortamına alınmadığımı ya da birileri beni ortamına almak istemediğini, bunu belki ben duydum Ve üzüldüm. Böyle bir durum olabilir. Ya da kendimi böyle daha savunmasız hissedip acaba haksızlık yapıyorlar bana, neden benimle böyle, bana böyle dışlıyorlar gibi cümleler kurduğum durum olabilir. Ya da belki de senin bir grubun var ve o grubuna birilerini almakta zorlanabilirsin ya da çok emek vermen gerekebilir. Ya da bir iş topluluğu var ve gerçekten dişini tırnağını takıp bir şeyler yapman gerekiyor olabilir. Güzel arkadaşlar. Bakalım başka ne veriyor bize çarşamba akşam saatleriyle alakalı. Mouse'unu eline alamıyordu bu hatun. Tıklıyorum ya. Allah Allah. Yine mi olmadı? <laughs> Yaptım, başardım. Şimdi gelelim burada bize ne söylüyormuş hemen bir bakalım. Bu arada meditasyon çalışmasında Burak yazını okudum, senin haberin olsun. Burak beni dinliyordur şimdi. Neden? Meditasyon çalışmasındayız güzel arkadaşlarım, güzel takipçilerim. Bana Burak oradan yazıyor ki, Burak'la da yeni gördüm. Onca kişinin arasında yazısını gördüm. Diyor ki ya günlük astroloji yorumlarınıza böyle devam edin yazmış. <laughs> Meditasyonda bunu yazmış. Şimdi de aklıma Burak geldi. Selam olsun Burak. <laughs> Hayri hocam beni nasıl gördünüz diyordur şimdi. Vallahi gördüm şekerim. Şimdi 8 Mart çarşamba akşamına biraz da Uranyen prensibine baktığımızda bize ne söylüyor bir bakalım. Şimdi olayımız nerede bizim? Şurada. Pekala. Ben bir aydınlanma yaşıyorum. Kim ne derse desin. Uranüs karşısında şok olarak bilinç sıçraması yaşıyorum. Bir konu beni şaşırtıyor ama akıllandırıyor. Bunun Türkçe meali bu şekerim. Demek ki ben öğleden sonra özellikle akşam saatlerinde bir konu bana şiddetli geliyor. Sarsıcı bir konu, parayla ilgili, ilişkilerle ilgili, daha derin, daha travmatik, belki cinsel konularla ilgili, taciz konularıyla ilgili, ilişkilerle ilgili beni bir sarsıyor ama ben bir bilinç sıçramasına erişiyorum. Yani yemişim böyle bilinç sıçramasını bu şoku yaşattıktan sonra. Hatta 5 Şubat dolunay gecesinde bu deprem zamanında da bu açı tetiklenmişti. Bir konu şiddetli bir şekilde bana bir bilinç sıçraması yaşatıyordu. Yani bilinç sıçraması güzel bir şeydir ama şiddetli ise beni bir travmaya sokuyordur. Öyle düşünebilirsiniz. Korkmayın, tedirgin olmayın. Her böyle sert açı bana deprem yaşatacak gibi gibi düşünmeyin. Bazen öyle bir depremler oluyor ki kendi bedenimde, kendi kalbim acıyor, kendi ruhum acıyor, kendi ortamım sarsılıyor olabilir. Bu da böyle bir gündemi göstereceğini bilmenizi istiyorum.
Şimdi baktığımız zaman Vertex'in devrede olması da bu konuya bir akıl üretmeye çalışıyorum Vertex Kova'da. Ama o akıl da benim işime yaramıyor. Belli ki beni tam olarak o anlamı, o gerçeği bana yaşatamadığını gösteriyor. Şimdi bakın kardinaldeki semboller bana birazcık böyle bir konu şey de olabilir. Bir ilişkiyi görüyorum ve vuruluyorum. Mesela bir ilişkiyi şaşırıyorum, dona kalıyorum. Ay böyle ilişkiler de yaşanacak yani. Ay bir şey söyleyeceğim. Hiçbir şey yapamıyorsanız akşam saatleri pencerenizden kafanızı çıkarın da ilişki bulun kendinize. Değil mi? Bir ilişki bulma enerjisi var çünkü. Şimdi bakalım başka ne söylüyor bu gündem bizim için. Evet, Pandora'nın kutusu açılıyor ve bazı sürprizli konular söz konusu olacak. Biraz fiziğinle alakalı, fiziksel görüntün, bedeninle ilgili, görüntünü değiştirmekle ilgili gündemler çarşamba günü özellikle akşama etkili bulunacak. Ve aynı zamanda bir Niobe etkili. Niobe gözyaşı demektir. Bir annenin evladını akıttığı gözyaşını göstermektedir. Ya da kendi dünyanda bir konuya karşı böyle hassas olduğun bir gündemi göstermektedir. Sizi çok seviyorum. Bu videolarımı beğeniyor olduğunuz için de çok teşekkür ediyorum. Ne kadar çok arkadaşınıza, dostunuza, platformlarınıza, bulunduğunuz gruplara paylaşırsanız o kadar çok sevinirim. Ve bol beğeniyle ve beğendiğinize dair o güzel yorumlarınızı da videomun altına yorumlar kısmına yazarsanız bana çok güzel, küçük küçük, çok tatlı destekler atmış olursunuz. Ben de derim ki ay giderek çok beğeniyorlar beni, çok yorum yazıyorlar. Demek ki ben yine gelmeliyim dememi sağlayacaksın böylelikle. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum. Hoşça kalın.